Üniversite sınavlarına giren her bir aday bilir ki TYT Türkçe'den çıktıktan sonra, daha doğrusu TYT'den çıktıktan sonra öğrencilerin yaşadığı en büyük sıkıntı TYT Türkçe'deki süre yetişmemesidir. Yani normalde 40 dakikada çözüyordum ama bu sefer 1 saat, 1,5 saat süre verdim. Sorular çok uzundu. Sorular çok çeldiriciydi. Bir soruda 3 tane doğru cevap vardı. Bu cümleleri sınavı kazanmış ya da kazanmamış birçok öğrenciden duyarsınız. Dolayısıyla bizler yaptığımız araştırmalarda anladık ki TYT Türkçe eşittir paragraf. Yani öğrenciler sınavdan çıktıktan sonra en fazla TYT Türkçe'den şikayet ediyor ve TYT Türkçe'de de zamirlerin, zarfların ya da yazım kurallarının zorluğundan ziyade paragraf sorularının uzunluğundan, paragrafları yetiştirememekten ya da paragraflara odaklanamamaktan bahsediyorlar. Bizler bunu bir kere bir kenara not ettik. Ardından da Türkiye derecesi yapmış. Yani 2020'de, 2021'de, 2022'de istediği bölümleri kazanmış, dereceye girmiş öğrencilerin to do listesinde gördük ki paragrafla alakalı çok ciddi çalışma yaptıkları ve başarıya ulaştıkları, soruları kaçırmalarını engelleyen ve aynı zamanda süre yönetimlerini, odaklanmalarını sağlayan bir kitap var. Bu kitapta hepinizin bildiği Paragrafik ve ParagrafİKS kitaplar arkadaşlar. Paragrafik kitabımızda biliyorsunuz ki bizler sizin odaklanmanızı sağladık. Odaklanmanızı sağlarken yaptığımız yöntem şuydu. Sınavda normalde 20 soru çıkıyor paragrafla alakalı. Ama sen her denemede 20 soru 20 soru çöz çöz çöz. Sınava girdiğinde mutlaka 2-3 tanesi kaçıyor. Sorularda biraz uzun gelirse, biraz çeldirici gelirse maalesef yanlış sayısı artıyor. Biz de o yüzden odaklanmayı artırmak için İlk başta 4, sonra 8, sonra 16, sonra 32 soruluk denemeler yaptık. Hocam 32 soru çıkmıyor ki üniversite sınavında. Evet ama siz 32'de 32, 32'de 29, 28, 27, 31, 32, 30 böyle farklı farklı netler yaptıkça bu denemelerde gerçek sınavda 20 soru çıkınca oh rahatlıkla bu paragrafları yetiştirebilme imkanınız olduğunu gördük. Ve az önce söylediğim gibi Türkiye derecesi yapmış birçok öğrenci de bu kitaplar sayesinde, yani Paragrafik ve ParagrafİKS sayesinde hayallerine kavuştuklarını, Türkçe'de süre yönetimini başardıklarını gördük. Şimdi biz bu kitapları sizlere her zaman tavsiye ettik. Bazılarınız alabildi, bazılarınız alamadı. Bunun temel sebebi de tabii ki hocam güzel konuşuyorsunuz ama kitap fiyatlarınızdan haberiniz var mı dediniz bize. Biz de tabii ki haberimiz var. Yani kağıdın %280 arttığını hepimiz biliyoruz. Bütün yayınların ister istemez öğrencileri sevseler de kitap fiyatlarını artırmak zorunda kaldıklarını biliyoruz. Biz öğrencilere mutlaka mutlaka bu kitapları çözmeleri gerektiğini söylüyoruz. Ama sonrasında da elimizde olmayan nedenlerle yüksek fiyatlarla onlara geldiği zaman ulaşamıyorlar. O zaman bunun için mükemmel bir çözüm bulduk arkadaşlar. Ve Paragrafik ve paragrafikslerin yeni eko modellerini çıkardık. Yeni eko modeli şu arkadaşlar. Şimdi paragrafik bildiğimiz bu haliyle hepiniz biliyorsunuz. Bu da aynı paragrafik. Aynı sorular var. Aynı sayıda soru var ve buradaki puntolardan böyle inanılmaz derece küçülmüş değil ama ve buradaki puntolara benzer bir şekilde kitabı yandan genişleterek ve aynı zamanda çözüm stilini kolaylaştırarak bir sayfada iki sayfayı koyarak kitabı yarı yarıya azalttık ve böylece fiyatını da ciddi oranda azaltmış olduk. Öğrencilerimizin kitaba daha uygun bir fiyatla daha, daha ekonomik ve daha ekolojik ulaşmasını sağladık. İnşallah sizler üniversite sınavında hem Paragrafik hem paragrafiksle Hayallerinize kavuşursunuz. Bizler öğretmenler olarak videolarımızla, kitaplarımızla sizlere kapıyı açıyoruz. Paragrafix'in de yine aynı zamanda eko modeli var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu modelde soruları çözüyorsunuz. Her biri uzman hocalar tarafından detaylı bir şekilde soru çözümleri yapıldı. Birçok öğrencimiz bu kitaplarla hayallerindeki üniversitelere, hayallerindeki derecelere kavuştu. Paragrafik ve Paragrafix'in, yani bu efsanevi kitapların yeni şekli budur arkadaşlar. Kırtasiyelerde gördüğünüzde ben ParagrafİKS Eko, Paragrafik Eko istiyorum dediğinizde size bu şekilde daha uygun bir fiyatla verecekler ve sizler de bu şekilde çözerek esasında aynı soruları aynı kaliteli içeriğe ulaşacak ve hayallerinizdeki üniversite için TYT'yi inşallah yerle bir edeceksiniz. Ve TYT'den çıktığınızda, 2023 TYT'den çıktığınızda TYT soruları uzundu, Türkçe soruları çeldiriciydi cümlesini inşallah söylemeyeceksiniz ve hayallerinizdeki üniversitelere çok güzel bir şekilde gireceksiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. İnşallah hayal ettiğinizden çok daha yüksek netlere ulaşırsınız. Bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açıyoruz ama gayretinizle, çalışmalarınızla içeri girecek olan sizlersiniz ve inşallah da gireceksiniz. Hadi bakalım.